Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, Koçak Hobi TV'ye. Umarım herkes iyidir. Bunlar salmadaki eşlemeyeceğim kuşlar. Bunların hepsini sahiplendireceğim arkadaşlar. Lütfen izledikten sonra yorum veya beğeni atalım. Çünkü YouTube'un aritmetiklerine baktığımız zaman arkadaşlar, ne kadar çok beğeni ve yorum yaparsanız videolarımız o kadar ön plana çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Muhakkak beğeni yapalım. Yani aşağı yukarı şükür bu aralar çok iyi izleniyoruz. Yüzleri geçiyoruz. O yüzden muhakkak beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsinin eşlemelerini yaptım. Yeni sezona bomba gibi gireceğiz inşallah. Şöyle göstereyim. Burada bir tane Cremino erkeğimiz var. Dişimiz Texas taşıyıcı arkadaşlar. Öyle eşledim. Yine burada bir tane Patent erkeğimiz var. Geçen seneden kalma kuşlarımız. Dişimiz de yerli. Çok güzel yavru bakıyor dişimiz. Geçen sene bayağı randıman aldık. Bunları bu sene yeni eşledim. Erkeğim kendimin, dişisi dışarıdan geldi, öyle söyleyeyim. Çek ikisi de. İkisi de benim kendi kanlarım arkadaşlar. Başkasına vermiştim, geri aldım. Yine burada bir takım çekimiz var. Erkeğimiz Patent, dişimiz mavi. Şöyle gelirsek ne görelim. Şurada bir tane Latino ile Lesevink dişimiz, erkek takımımız var yine. Bu sene yeni eşledim. Erkek kendi yavrum. Dişi de geçen senenin dişilerinden. Öyle söyleyeyim. Yine burada bir takım kuşumuz var. Geçen sene kendi kuşlarımızdan yine. Kromino erkekle albino dişimiz. Şöyle gösterelim. Şöyle geleyim. Şurada güzel bir Hint bülbülümüz var. Bu sene bir takım da Bengal koyacağım arkadaşlar kümesime. Ne dersiniz? Bengal olur. Muhabbet kümesinde Bengal olur mu? Bunlar Hint bülbülü arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir takım. Daha yuvalık falan takmadım onlara. Yine burada güzel bir takım jumbomuz var. Geçen sene takip edenler bilir. Yavruluktan beri bendeler. İnşallah anlaşacaklar bakalım. Şöyle göstereyim ikisini de. Şöyle gelirsek yukarıda bir takım albinomuz var. Geçen seneden kendi kuşlarım. İnşallah bu sene de geçen seneki gibi randıman almayı düşünüyoruz. Burada Lesevink tepeli kabaklarım var arkadaşlar. Geçen sene çalışma kuşu yapıyordum biliyorsunuz. Onların yavruları şimdi eşledik, bakalım ne gelecek altlarından. Yine burada güzel bir yine Lesevink taşıyıcıyla <clears throat> tepeli taşıyıcıyla Texas taşıyıcımız var. Bunlar da böyle güzelce eşledik. Yine burada güzel bir albinomuz var, görüyorsunuz. Erkeğimiz de kendi kuşumuz, dişimiz de kendi kuşumuz. Eşledik bakalım. Yine burada kabaklarımız var iki tane. Birisi albino, birisi de böyle Texas tarzı bir şey. İkisi de kendi yavrularım. Geçen senenin yavruları, eşledik bakalım. Ama anlaşamıyorlar gibi duruyorlar şu an.
Şöyle inersek erkeğimiz Texas taşıyıcı, dişimiz de arkadaşlar Texas taşıyıcı. Öyle söyleyeyim. Bakalım. Erkeğimiz 2017 bilezik arkadaşlar. Geçen sene 4 ağız yavru aldık. Bakalım bu sene ne yapacağız? Dişimizi değiştirdik dişisini. Bu sene bununla eşledik. Bakalım alttan yavru gelecek mi? Yine rainbow'larımız var burada bir takım. Şöyle göstereyim. Geçen seneden son zamanlarda aldım. Yavrularını bayağı aldım. 2 ağız. İyi yavru baktılar. O yüzden tekrar eşlemedeler. Yine burada Leseving tepelilerimiz var arkadaşlar. Kabak ikisi de. Çalışma kuşları. Bakalım ne olacak, ne gelecek, ne bitecek altlarında. Burada jumbalarımız var. Dişimiz albino, erkeğimiz de yeşil. Bakalım erkek taşıyıcı arkadaşlar. Bakalım ne gelecek, ne gidecek. Onlar da geçen senenin yavrularından ilk defa eşlendiler. Şöyle gelirsek yine iki tane kabağımız var. İkisi de kendi yavrum. Bakalım ilk defa eşleyeceğim, ikisini de eşledim. Bakalım altlardan ne gelecek. Bunları zaten biliyorsunuz beni takip edenler. Latino tepelimiz arkadaşlar. Burada da Spangle tepelimiz var. Geçen seneden eşlerdi zaten. Bu sene kafes yerlerini değiştirdim sadece. Ama erkeğimiz biraz huysuzlaştı niyeyse. Kafesinin yerini değiştirdik diye mi tam bilmiyorum ama. Yine burada bu senenin eşlemeleri. Latino tepeli yukarıdaki kuşlarımın yavrusu arkadaşlar. Yanındaki de yine taşıyıcı tepeli kabağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O da kendi yavrum. Netleyemedik. Heh. Bu da benim kendi yavrum arkadaşlar. Kabak bu da. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yine burada bir takım Teksas'ımız var. Erkeğimiz normal Teksas. Dişimiz de şöyle göstereyim. Mantolu arkadaşlar. Dişi kendi yavrum. Erkek de Cüneyt Gündoğan'ın kuşu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Bakalım. Yine burada bir takım kabağımız var. Şöyle göstereyim. İkisi de kendi yavrum. Bu sene eşlemelerden bakalım ne gelecek. Burada bir takım lesevingimiz var. Bunları yeni eşledim arkadaşlar. İkisinden de ayrı ayrı geçen sene yavru aldım. Yine burada bir takım Teksas'ımız var. Gold Texas tepeli arkadaşlar. Bu da taşıyıcımız. Bakalım erkek kendi yavrum. Dişiyi dışarıdan almıştım geçen sene. Yavruyu da aldığımda. Bu sene ilk defa eşledik. Bakalım yavru alabilecek miyiz? Yine burada güzel bir takımımız var. Leseving dişiyle yine Painted bir erkeğimiz var. Erkek taşıyıcı arkadaşlar. Altından çok güzel yavrular gelecek inşallah. Sizlerle paylaşacağım. Çiftleşme geldi bunlarda arkadaşlar. Sadece bakacağız. Evet, görüyorsunuz kümesimizin son hali böyle arkadaşlar. Daha işleyeceğim kuşlarım da var. Belki de işlemeyebilirim. Şöyle göstereyim. Şu an 20 tane falan aşağı. 20-22 tane takım kuş var. Daha da yapsam yaparım. Sadece dediğim gibi şu an beklemedeyim. Şöyle göstereyim.
Yani şuradaki beşli kafesin sadece bir gözü dolu. Geri kalanı boş. Yine şurada dörtlü bir kafesim var, görüyorsunuz. Onun sadece bir takımı dolu. Üç takımı boş. Onun da altlar boş arkadaşlar. Yani yine bir 7-8 takım yapmak istesem yaparım. Öyle söyleyeyim size. Burada da salmalarımız var. Artık alt salmada erkek bırakmadım. Erkekleri dişileri karışık attım. Bunları eşleyip eşlememede şu an kararsızım arkadaşlar. Bazıları tüy sorunlu oldu. Tüyleri çıktı. Ama biraz gelişim sıkıntıları var, görüyorsunuz. Kanatları manatları geldi ama biraz zamana ihtiyaçları var. Öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. İçinde sağlam kuşlar da var tabi. Şurada bir rainbow dişimiz var, görüyorsunuz. Erkeğimiz de var içinde. Şu an karışık takılıyorlar. Şöyle göstereyim. Şurada tepelimiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar muhakkak kanalıma abone oluyorsunuz. Lütfen izleyip beğeni atın. En kötü bir beğeni atın arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz. Öyle söyleyeyim. Muhakkak bekliyorum like'larınızı. Likelamayı unutmayalım. Like'lar önemli. YouTube'da ön planlara çıkabilmemiz için like'ların hepsi önemli. Kendinize iyi bakın. Koçak Hobi TV'de kalın. Abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yavru alamayan arkadaşlarımız varsa muhakkak ulaşsınlar bana arkadaşlar. Yardımcı olalım. Görüyorsunuz nasıl öpüşüyorlar arkadaşlar. Yine yukarıda albinolarımız öyle. Şükür kuşlarda şu an sıkıntımız yok. Şöyle gelelim. İnşallah düzgün yavrular alacağız arkadaşlar. Kendinize bakın, iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.